My Life TV.
Gerek öğrencilerin, gerek öğretmenlerin, gerek öğrenci yakınlarının, öğrenci arkadaşlarının, öğrenci ailelerinin mutlaka öğrenci koçlarından öğreneceği ve bu birçok bilgiler var. Sizlere bu durumlarda müracaat ediliyor, geliniyor.
Evet.
Daha çok hangi dönemlerde geliniyor? Yani yaz döneminde de gelenler oluyor mu? Yoksa daha çok sınavlara yöneldiğimiz günlerde veya sınavların yakın olduğu günlerde mi geliyorlar?
Daha çok genelde yaz dönemlerinde çok fazla hani öğrenci talebi olmuyor. Hepsi tatile gittiği için, hep okul modundan uzakta olduğu için çok fazla talep olmuyor. Genel itibariyle sınav zamanlarında aşırı bir yoğun talep oluyor. Bir de okulun ilk açıldığı zamanlarda, ilk ikinci aydan, sınavlardan öncesinde dikkat koçluğu şeklinde hani kendilerini toparlayabilmeleri açısından, çünkü adaptasyon sorunu yaşıyorlar.
Sınavlardan sonra.
Yaz döneminden okul dönemine geçerken adapte olamama sorunu yaşıyorlar. Akabinde sınav zamanında strese giriyorlar. Sınava başarılı olamayacakları kaygısını taşıyorlar. Genel itibariyle okul başında ve sınav zamanlarında. Yaz döneminde çok da fazla talep olmuyor bu konuda. Gönül ister ki yazın başlanmış olsa böyle bir çalışmalara, öğrencimiz sınava daha donanımlı başlar.
Evet.
Hani son anda başlamak yerine baştan itibaren başlamak daha etkilidir.
Evet, yani sorunlar, değerli seyirciler, sorunlar oluşmadan anladığım kadarıyla gelmek gerekiyor.
Evet.
Kötü notlar veya başarısızlıklar kapınızı çalmadan sizler birer öğrenci koçu, yaşam koçu edinerek başarının kapısını çalabilirsiniz.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz.
Rica
My Life TV.